Merhaba arkadaşlar. Kim Yarışmak İster adlı yarışmamızda tarım konusuyla devam ediyoruz. Evet, hemen başlayalım. Ülkemizde en fazla tarımı yapılan, üretilen tarım ürünü hangisidir? Buğday, patates, arpa, üzüm şıklarımız. Türkiye'de tarımı en fazla yapılan ürünümüz buğday. İkinci olarak da şeker pancarını dikkate almak mümkün arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuzda sıra. Ülkemizde meyve üretiminde birinci olan tarım ürünü hangisidir? Elma, kayısı, üzüm, şeftali şıklarda verilen ürünlerimiz. Türkiye'de meyve üretiminde birinci olan arkadaşlar üzüm olarak karşımıza çıkmakta. Sıradaki ve üçüncü sorumuz. Aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisi devletin alan kontrolünde değildir? Pirinç bataklık alanlarda yapıldığı için özellikle hastalık açısından, sıtma hastalığından dolayı kontrol altında. Kenevir uyuşturucu yapımında kullanıldığı için, tütün kaliteyi korumak adına, susamda ise böyle bir uygulama yok arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız susam oldu. Aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisi kışılıklı istemez? Fındık kıyı kesimde yetişiyor, Karadeniz kıyılarında kışılıklı ister. Zeytin Akdeniz iklimi, turunçgil Akdeniz iklimi kışılıklı isteyen ürünler. Elma soğuğa karşı dayanıklı ki üzümle birlikte özellikle dikkate almak gerekiyor. O yüzden kışılıklı isteyen ürünler arasında yer almaz. Türkiye'nin hemen hemen her yerinde yetişme imkanı buluyordu. Evet, sıradaki sorumuzda iklime bağımlılık azdır. Birim alandan alınan verim yüksektir. Daha çok Akdeniz ve Ege kıyıları Marmara'da uygulanır. Yukarıda verilen tarım yönteminin adı nedir? Entansif gelişmemiş, iklime bağlı, verim alandan alınan verimin düşük olduğu bir tarım yöntemi. Plantasyon tarımı özellikle tropikal alanlarda dahil bir ülke genelinde birden fazla tarım ürününün üretilmesi. Nadas ise belli bir süre boş bırakmaydı. Tabi mineral ve nem ihtiyacını karşılamak için toprağın belli bir süre boş bırakıyorduk. İntansif tarım ise gelişmiş modern tarım yöntemi. İklime bağımlılık daha az arkadaşlar ve verim oldukça yüksek. Doğru cevabımız intansif ya da entansif diğer adıyla tarım yöntemimiz. Evet, sıradaki sorumuzda 6. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi verilen alanda monokültür bir tarım ürünü değildir? Monokültür arkadaşlar bir yerde uzun yıllar boyunca yetişmiş, adını orayla duyurmuş ürünlerdir. Ki birinci olmasına gerek yok, sadece orada olmasına gerek yoktur. Gemlik'te zeytin, Manisa'da üzüm, Ordu'da fındık monokültür tarım ürünü olarak değerlendirilirken Konya'da zaten tütün tarımı yapılmıyor. O yüzden bunu monokültür olarak alamayız. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet, 7. sorumuzda ülkemizde elma üretiminde birinci sırada yer alan il hangisidir? Şimdi %50 hakkımızı kullanalım. Isparta, Amasya ki Türkiye elma üretiminde birinci sırada Isparta geliyor arkadaşlar. Genelde yanlış olarak bilinen ki elmasıyla ünlü Amasya doğrudur ama elma üretiminde baktığımızda Isparta birinci sırada. 8. sorumuzda sıra. Aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisinde ülkemizde dünyada birinci sırada yer almaz?
Üzüm dünyada Çin'de birinci, Türkiye birinci değil. Kuru üzüm ihracatında birinciyiz ama üzüm üretimi Türkiye'de birinci değil arkadaşlar dünya çapında. Fındık birinciyiz, kayısı, incir, nar, ayva, kiraz. Bunlar da birinci olduğumuzu söyleyelim. Ama üzüm için aynı şeyi söyleyemedik. O yüzden doğru cevabımızın üzüm olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıdaki tarım ürünlerinin hangisinde devletin alan kontrolünün nedeni sağlık değildir? Haşhaş, kenevir, uyuşturucu yapımındaki sağlık açısından, uyuşturucu yapımında kullanıldığı için sağlık açısından. Tütün kaliteyi koruma, pirinç, sıtma hastalığı, yine bu üçünü sağlık açısından alıyoruz ama tütünü kaliteyi korumak için alıyoruz arkadaşlar. Alan kontrolünde. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı tütün oldu. Konya ili 2020 TÜİK verilerine göre hangi ürünün üretiminde birinci sırada gelmez? Şeker pancarı, patates, buğday, mısır şıklardaki ürünlerimiz. Şeker pancarı üretiminde birinci ki uzak ara birinci. Patates üretiminde Niğde birinci, buğday üretiminde Konya birinci, mısır üretiminde Konya birinci. O yüzden doğru cevabımızın patates olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir yarışmamızın da sonuna geldik. Bir dahaki yarışmada görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.